Açıla açıla devam edeceğiz.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Kayseri'de reel sektör ve iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldiklerini belirterek, Türkiye yüzyılında ekonomimiz yerelde başlayan kalkınmayla değer üretmeye devam edecek ifadesini kullandı. Şimşek, sosyal medya hesabı X'ten Kayseri'de gerçekleştirdiği ziyaretlere ilişkin paylaşımda bulundu. Fiyat istikrarını merkeze alan, bütçe disiplinini ve sürdürülebilir cari açığı hedefleyen programlarını kararlılıkla uyguladıklarını belirten Şimşek, toplumun geniş kesimleri tarafından sahiplenilmesi programımızın başarısını pekiştirecektir. Bu çerçevede her fırsatta ülkemizin dört bir yanında ekonomi politikalarımızın hedeflerini ve sonuçlarını anlatıyoruz. Manisa, Bartın ve Kocaeli'den sonra bugün de Kayseri'de reel sektör ve iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldik. Türkiye yüzyılında ekonomimiz yerelde başlayan kalkınmayla değer üretmeye devam edecek ifadelerini kullandı.
Türkiye'nin çok güçlü bir potansiyeli var. Bütün mesele ekosistemi bizim güçlendirmemiz.